Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Hesap dizme, Zula Beleş hesap dizmenin kaçıncı videosu?
Bilmiyorum.
beş diyelim. beşinci bölümünde karşınızdayız.
Oha.
dört dört. Ve yanımda Kill the Skill hesabından Kill the Skill adam var.
Üç.
Hoş geldin Salih.
Hoş bulduk da.
Heh.
Hesabı demeyeydin. <laughs> Neyse de.
Hayır. Zula hesabını anladın?
He, anladım.
Ve yanımda Berat, diğer kanalından Berat var. Berat sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Kaçta açayım?
Bugün, bugün çok şanssız bir kasa açılımı yaşayacaksınız.
yirmi yedi yirmi yedi.
İyi butonundan izleyebilirsiniz. Salih hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Bak elli hop.
Pro birde aç.
Arkadaşlar elli kasadan hiçbir şey çıkmadı.
Kanka bak, Pro birde açacaksın iki bin yirmi kız.
Hop.
Oğlum adam bir tane kral açıyor, üç mega Z P çıkıyor. Ben açıyorum, iki tane ekstra çıkıyor.
Ah.
iki bin yirmi.
Yani.
<clears throat>
Ay, anlatabiliyor muyum? Nasıl lan?
Ulan kırk kasa ve on beş kasa, bakalım hangisi daha iyi çıkacak.
Salih ikinci kasadan üç üç gün avuk çıkardım.
Hadi devam et. üç günlük kayıp çok iyi değil ki. Festivalden çıkıyoruz artık.
Oyuna ne oldu lan? Salih?
Hiçbir şey çıkmayacak. Oyun şu an seni şey yapıyor. Arda'ya hiçbir şey vermeyeceğiz.
Allah Allah.
Arda'ya hiçbir şey vermeyeceğiz.
Harbi ne oldu ya? Bu sorun çözülsün, ben geliyorum. Çözüldü arkadaşlar. Dur ya.
Sunucu beşte açma.
Ekstralarımı şöyle, şöyle, şöyle. Galiba yirmi beş bin.
Ve uuu, iyi çıktı lan.
Kaçta açayım?
yedi.
otuz yedi.
otuz yedi.
Ben yedi demiştim ama hadi neyse.
Ee,
Şans aç.
Arda benim kasamdan açtı.
bir materyal.
Ve şans aç bak, şans.
Şans. Ondan ne çıkar ki oğlum?
Şanstan bir bok çıkarsa ben neyim?
Benden
Tamam lan.
Neyim?
çıkıyor.
Ben neyim? Salim.
<laughs>
Oo.
Oha, neyim Salim dedim, otuz günlük çıktı.
Kar çıkıyor mu lan?
<clears throat>
Çıkmıyormuş.
Ee, M dört yüz altmış sekiz çıkıyor ama.
Ulan şanstan da onu nasıl çıkarttık ya?
seksen yedide açma.
Bir şey diyeyim mi? Senin balına
<laughs> Oo, M P T'm de geldi.
bandı M dört çıktı.
On banda geldi. E, iyi.
Bir de ben seçeyim.
İyi iyi.
Bana da bir günlük M dört çıktı.
otuz dokuz. Hop.
Acemi şansı.
Lan dört bin X P geldi.
<laughs> yirmi materyal.
Acemi şansı. <laughs> Acemi şansı.
beş yüz, sen benimle daha geçmiştin lan beş yüz X P çıktı diye.
Acemi şansı.
Ah, avgum var avgum. Destelerden açalım ya. üç tane destem varmış zaten.
Buradan ne çıkarsa ne olacağınız?
Bro.
Ne çıkarsa?
Ne çıkarsa?
Bunlar çekti ya.
Kuantum çıkarsa, kuantum çıkarsa videonu like atmayacağım.
<laughs> M P T'ye çıkardım ben buradan. Unutma.
Çıkardım da o bir, o bir kere olur.
Ben de A K S'den çıkarttım bu arada.
Ben de elmas desteden çıkardım kar doksan sekiz gümüş kuantum.
Sukuda Vendetta be. Uy.
Klon üstü açalım.
Sukuta Vendetta çık.
iki bin yirmi aç.
Yemin et.
Sukuta Vendetta çık.
iki bin yirmi mi?
Evet.
Hoppa. Hoppa.
İyi.
Hoppa.
İyi, iyi, iyi.
Kötü.
Hoppa. Buradan hayır yok. Bir de ben seçeyim.
Ee.
yetmiş dokuz. Bak yüzde yüz güzel bir şey gelecek. Hoppa. Hoppa. Oo, bir materyal yaptım. Hoppa. Hoppa. Oy. Hop. iki bin ne ya? iki bin.
Baş.
seksen dört. Gaza geldim.
Ee.
Hadi lan bundan güzel bir şey. Uuu.
Uy.
Oha, otuz günlük M dört dedim. otuz günlük M dört çıktı lan.
Biz onu duymadık.
Hayır, bu şimdi değil, önce de.
Ha. Uy.
Ulan. Dedim çıkabilecek en iyi şey çıktı bu arada Arda, çok şanslısın.
Alta geldi.
Vallahi billahi.
M dörtte ne var?
Ne bileyim ben. Dur göstereyim mi? M dört, M dört, M dört, M dört nerede? O anam elim ayağım karıştı.
Tabancada M dördü arayan koca yüreklerdi.
Yok lan M doksan üçü koyayım diye dedim sete.
Lan üst üste. Üste. Ha?
He, benim M dördüm daha güzel.
Benimkisi daha iyi lan.
Ben de kuantum var M dörtte.
Oğlum hava atmayın bak avgım var ha. Al lan.
Be-, benim de M dört A birde kuantumum var lan, hayırdır?
Benim fikrim var.
Al, ne oldu? Bak stil iki.
M dört A bir kuantum.
Altın daha iyi bu arada.
Stil iki mi daha güzel, stil bir mi?
Altında stil iki.
Stil iki daha güzel.
Altın kuantum daha iyi.
Bir şey olmaz. Uy.
Ne olur o?
Oo.
Oha!
Mega Z F.
Hadi sonucu söyleyin hadi.
E,
yetmiş iki.
yetmiş iki nerede?
vallahi gideceğim non-stop'a şikayet edeceğim ya.
Oğlum yetmiş iki yok ki.
Şimdi <laughs>
<laughs>
Bak yetmiş.
Kör.
yetmiş dört. yetmiş.
Arada arada arada.
Araya kaç.
Araya kaçtı.
İki günlük kasa.
Günlük kazı.
Oo, M dört Süper doksan. Ulan şeytan. Bak bundan güzel bir şey gelecek. En iyi ne veriyor bu?
Şu an geldi bu.
Bir dakika bak totem yapacağım. İyi seyret. bir.
Yo.
Alo, ne oldu lan?
Heh, ne oldu hakikaten orada?
Alo. Oldu kanki.
Dondu, ne vereyim?
Haydi. on bin.
on milyon T P çıksın var ya.
on bin.
on milyon diyorum.
on bin.
Bir sıfır daha çıkarmış bir.
on bin.
beş bin baş.
yirmi bin.
otuz bin.
beş bin. Desteleri de açalım hemen. Aa, deste geliyor. Ah, böyle.
Sanırım ben bütün şansımı kullandım.
Sen o noskopta kullandın hayattaki şansını.
Ee, elmas desteden şey çıkardım. Kar doksan sekiz gümüş kon.
Bu ne? Red limit ne demek lan?
Desen desen
Desenler.
Ha, ne bileyim, güzel gözüktü bir an.
nadir desen. yedi bin beş yüz X P.
elli bin geldi.
elli bin. <laughs> Ha, ama level attım.
Ben sağ alta bakıyordum, görmedim. Reddet. Ana.
Ve baş.
Ee, ben yıldızdan dokuz yıldız çıkardıydım.
Yeni yıldız. Dur bakalım.
Siz on dokuzda mısınız lan?
Aa.
Ben yirmi dörtteyim.
Ben yirmi, ben de yirmi üçteyim.
Bekle dur bakalım kaçtayım.
Bu arada bin materyallerim var Salih.
Güzel.
yirmi birdeymişim, nasıl la?
He. Desteler.
O kadar şey çıktı.
<laughs> yirmi dörtteydin hani lan.
Ben kaçtayım bakalım. Bakalım ben kaçtayım. Ben yirmi dörtteyim. Ha ha ha.
<laughs> Berat Salih'in level'ını söyledi.
Salih hile yapıyor. yirmi beş.
Benim ne oğlum elli altı lan. Hayırdır?
Hayır hayır, Zula level'ını. Zula P S level'ını. Bu ne ya, hiçbir şey çıkmıyor. Bundan bir avuk çıkar mı?
Ya oho.
Efsane.
Avuk çıktı.
<laughs> Bir şey diyeyim, o, o hiçbir işine yaramaz Arda.
Helal.
Harbi.
Sevinmesen daha iyi diyor ya.
Bunda yüz günlük çıkmıştı, hala kırk gün var.
Kullanıyor mu peki?
Hmm, kullanıyorum, niye kullanmayayım?
yüzde yirmi beş varken yüzde on.
He?
Arda kasaların bitti mi?
Yüzde
Bitti.
Hepsi bitti.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim.
İyi o zaman.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.